Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar. Bu dersimizde for ve while döngüsünün alternatifi olarak kullanabileceğimiz bir kavram göreceğiz. Bu dersimizin klasörünü gördüğünüz gibi otuz altıncı ders olarak, daha doğrusu otuz altıncı klasör olarak list comprehension kavramını, yani liste kavramlarını göreceğiz arkadaşlar. Bu klasörlerin düzenlerine umarım dikkat ediyorsunuzdur. Çünkü bunların düzeni sizin tekrarınızın için önemli. Bakın bende de hep sıralı ve düzenli bir şekilde. Umarım sizde de böyledir. Dediğim gibi arkadaşlar, liste kavramları for ve while döngüsünün alternatifi olarak kullanacağız. Yani nasıl? Biz örneğin bir for döngüsü yaptığımız zaman bunu üç satırda yapabilirken tek satıra da düşürebiliyoruz. Liste kavramları bizim bu işimize yarayacak. Daha da fazla uzatmadan hemen kavramlara geçelim. Örneğin arkadaşlar bir for döngüsü oluşturduğumuz zaman for i in range diyelim ve sıfırdan dokuza kadar olan sayıları yazdırmak isteyelim. Print ile de i'yi ekrana yazdıralım. Ben bu şekilde kodumu çalıştırdığım zaman sıfırdan dokuza kadar olan sayılar yazar arkadaşlar. Ben bunu örneğin bir, e, nasıl desem listenin içine atamak istiyorum. Hemen şöyle boş bir liste oluşturalım. Numbers diye bir liste oluşturuyorum. Ve artık buradan gelen i değerlerini numbers nokta append diyerek gelen i değerlerini listenin içine atayacağım. Ve kodumu bir daha çalıştırıyorum. Tabii ki numbers listesini ekrana yazdırmamışız. Hemen listemizi de ekrana yazdıralım. Print numbers diyerek listeyi de yazdıralım. Tekrardan baktığımızda sıfırdan dokuza kadar olan sayıları bir liste içine atabiliyorduk. Bunu önceki dersimizde görmüştük. Biz gördüğünüz gibi burada dört tane satırda bu işlemi gerçekleştirdik. Liste kavramlarında bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Örneğin bizim numbers diye bir listemiz olacaktı. Önce numbers diye bir değişkeni oluşturuyoruz. Numbers. Ve kapalı parantezimizi açıyoruz. Şu an bu bunun formatında. Ben artık burada yapacağım işlemleri bunun içine yazacağım. Hemen for sayı diyelim. İstediğimiz değeri verebiliyorduk. In range diyorum. Tekrardan sıfırdan dokuza kadar olan sayıları bu şekilde yazdırabiliyordum. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ben buradan gelen değeri numbers'ın içine atamak istiyordum ya dostlarım. Append ile atıyordum hatırlarsanız. Artık bu işlemi bunun başında yapacağım. Yani nasıl? Buradan gelen sayı değişkenlerini sayı diye buraya yeniden tanımlayacağım. Bakın biz bu işlemi burada yaptık. Burada da append işlemi yapmıştık. Hatta şu i'yi de sayı diyeyim. Tekrardan daha rahat anlayabilin. Hemen şu i'yi de sayı diyelim.
Normalde bu şekilde yaptığımız kodu append işlemini ben burada sadece sayı diyerek yapabiliyorum. Bu liste kavramı burada bu işe yarıyor. Ben tekrardan print ile numbers'ı bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Üstteki kodumla aynı işlemi görmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Üstteki dört satırda yaptığım işlemi ben burada tek satırda yaptım. Daha doğrusu üç satır. Şu print komutunu görmezsek hemen şöyle. Ben yukarıda yaptığım dört satırlık işlemi burada tek satırda yaptım. Peki ben burada ne yaptım? Aynı döngümü yazdım aynı satırda ve buradan numbers nokta append diyerek sayıyı listenin içine atabilirken burada numbers diye listemi oluşturdum ve döngümü buranın içine yazdım ve bu döngüden gelen sayıları da sayı diye yeni değişken oluşturarak numbers'ın içine geçirmiş oluyorum. Yani bu dört satırda yazdığımız kodu bu şekilde yazabiliyoruz. Hemen örneklerle daha rahat anlayabilirsiniz. İlk örneğimiz açıklayıcı olmamış olabilir. Hemen şöyle çizgilerimizi koyalım daha rahat anlaşılsın ne yaptığımız. Tekrardan for döngümü getirdim. Sayı in range diyorum. Yine sıfırdan dokuza kadar olan sayıları alayım. Bu sefer print ile gelen sayıların karesini almak istiyorum. Ben bu şekilde kodumu çalıştırdığımda karelerini alırım. Bunu bir listenin içine atamak istiyorum. Örneğin gelen sayıları da bir listeye atayalım. Numbers diye yeni listemizi oluşturuyoruz. Ve bu listemiz en başta boş. Burada yaptığımız işlemi artık append ile oraya ekleyeceğiz. Yani nasıl? Numbers nokta append gelen sayı değişkenlerinin karesini alacağız. Ve print ile tekrardan numbers'ı yazdırmayı da unutmuyoruz. Listemizi de yazdıralım. Ve kodumuzu bir daha çalıştıralım. Sıfırdan dokuza kadar olan sayıların karelerini bu şekilde bir listeye atayarak yazdırabiliriz. Hadi bunu bir de tek satırda yapmaya çalışalım. Hemen böyle diyoruz. Numbers ve kapalı parantezimizi açtık. Artık içine eklemek istediğimiz işlemi, yani buradaki işlemi buraya yapacağız. Öncelikle döngümüz for sayı in range'de arkadaşlar. Başlangıç değerini de verelim. birden dokuza kadar olsun. birden ona kadar yazıyoruz fakat son değeri dahil etmiyordu. Ben buradan gelen sayı değerlerini ise sayı yıldız yıldız kare diyerek karelerini alıyorum. Hatta şöyle parantez içine alarak da daha okunaklı bir metin sunabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki döngümü aynen burada yazdım. Buradan gelen her sayı değerini karesini alarak numbers'ın içine eklemiş oldum. Bu işlem buradaki işlemin aynısı. Sadece aynı kod satırda nasıl yazdığımızı öğreniyoruz bu dersimizde. Print ile numbers'ı bir daha yazdıralım ve kodumuzu çalıştıralım.
Bakın dostlarım, bu sefer birden başlattığım için aynı işlemi bir daha almış oldum. Yani dört satırda yaptığım işlemi yine tek satıra düşürebildim. Hemen bunu da yorum satırı yapalım. Bolca örnekler göreceğiz. İçiniz rahat olsun. Hemen devam edelim şöyle. Tekrardan for diye yeni bir döngü oluşturuyorum. For i in range diyelim. Sıfırdan ona kadar sayılarımız kalsın. Ben burada arkadaşlar bir koşul bloğu oluşturmak istiyorum. Öncelikle if diyelim. üçün katı olan sayıları alacağız. İ sayısı mod üç arkadaşlar eşit eşit sıfır ise bu sayı üçün katıdır. Bu işlemi zaten nasıl yaptığımızı hatırlıyor olmanız gerekiyor. Bu üçün katı demek. Hemen şunları da parantez içine alarak daha okunaklı bir metin sunabiliriz. Bu koşul sağlanıyorsa, eğer i sayısı üçün katıysa ben print ile x'in bir de karesini yazdırayım. Hemen kodumuzu çalıştıralım bakalım ne olacak. Tabii ki x değil bu, i olacak. Bunları karıştırıyorum. Hemen bir daha kodumuzu çalıştıralım. üçün katı olan sayıları aldı ve sadece onların karesini yazdırdı. Yani normalde ben buraya üçün katı demeseydim, bu koşul bloğunu yok saysaydım, kodumu bir daha çalıştırsaydım tüm sayıların karesini bu şekilde alacaktı. Ama ben üçün katı olan sayıları al dedim ve bunun karelerini yazdır. Ben dostlarım bunu tek satırda numbers diyelim. Numbers dedikten sonra kapalı parantezimizi açalım. Burada bu işlemi öncelikle yapacağız. For i in range diyeceğiz. Hemen kontrol C ve V diyelim. Buradan gelen sayıların öncelikle karesini alacağız veya if bloğuna sokacağız. Biz for'un içinde bu döngünün olmasını istediğimiz için for'dan sonra if diyoruz. If arkadaşlar parantezlerimizi de açalım. I mod üç eşit eşit sıfır ise bana x'in, daha doğrusu i sayısının, tabii ki şurayı üç yapmayı unutmuşuz. Hemen üç yapalım. İ sayısının karesini ekrana yazdır. Hemen şöyle bunları da parantez içine alalım. Bakın döngüm burada. If döngümde for döngümün yanında ve buradan gelen sonucu ise burada tekrardan karesini alarak numbers'ın içine atadım. Print ile de numbers ekrana yazdırıyorum ve kodumu çalıştırıyorum arkadaşlar. Tabii ki ben bir x hatası yapmışım. Üstteki kod bloğunda yapmışız bu hatayı. Bakın üstteki işlemin aynısını yapmış olduk. Bunu kapalı parantezlerin içinde değil de normal açık parantezlerin içinde vermiş olsaydınız Ve kodumuzu bir daha çalıştırsaydık, bakın arkadaşlar, bize bir adres verdi. Yani bu verinin tutulduğu bir adresi verdi ve ekrana bir şey yazdırmadı. Bu çünkü genelde kapalı parantezlerle bu işlemler ifade ediliyor. Burada aynı satırda kod bloğu gerçekleştirdiğim için kapalı parantezlerle liste formatına dönüştürmem gerek ki ekrana sonuç işlemini yazdırabilsin. Genelde zaten liste kavramlarında bu, bu tip işlemleri yaptığımız zaman hep kapalı parantezlerle listeye dönüştürmemiz gerekiyor. Hemen bunu da bir yorum satırı yapalım. Başka bir örnek görelim. Umarım örneklerle daha rahat anlayabiliyorsunuzdur dostlarım. Bol bol örnek göstermeye çalışıyorum ki daha verimli olsun. Bir de bunu string ifadelerde görelim nasıl yapacağımızı. Hemen my string diyorum. String ifademi açtım. İçine ise Atatürk değerini atıyorum arkadaşlar. Burada ise bir liste oluşturacağım. My list dedim. Ve bu listem boş olacak. Buradaki Atatürk'ün değerlerini listenin içine tek tek atayacağım. Bunu for döngüsüyle for letter diyelim. In my string diyorum arkadaşlar. Burada ne yaptık? My string'i dolanacak. A harfini, T, tüm tüm bu harfleri alacak ve letter diye yeni bir değişkenin içine atayacak. Ben print ile letter yazdırırsam Atatürk'ün harflerinin alt alta geldiğini, tek tek ayrıldığını görürsünüz. Bunu my list'in içine atamak istiyorum. Yani boş listemin içine atayacağım. Hemen bu işlemi my list diyoruz. Nokta append diyerek letter'ı append'in içine yolluyoruz arkadaşlar. Hemen letter'ı yollayalım. Ve kodumu bir daha çalıştırıyorum. Tabii ki my list'i de ekranda yazdırmayı unutmuyoruz. Print my list. Ben kodumu çalıştırdığımda Atatürk dizisinin elemanlarını bir listenin içine bu şekilde atayabiliyorum. Peki bunu aynı kod satırında nasıl yapabilirim? Hemen onu görelim. Tekrardan my list diyorum. Burayı anladınız umarım. Bir yorum satırı yapalım. My list dedim. Kapalı parantezlerle listemi açtım. Artık işlemleri burada yapacağım. Hemen işlemlerimi yapmak için myString ifadesinin yorum satırını açıyorum. Çünkü Atatürk ifadesi bize lazım arkadaşlar. Buradan for letter in my string ifadesini alıyorum ve buradan gelen her değeri ben letter ile bu listenin içine atayacağım. Yani my list'in içine atıyorum. Bakın buradaki işlem, buradaki işlem ve append işlemi ise sadece letter yazarak my list'in içine atamış oluyoruz. Print ile de my list'i ekrana yazdırırsam daha önceki işlemin aynısını bu şekilde yapmış oluyoruz dostlarım. Hemen bunu da yorum satırı yapalım.
Şöyle bir alta gelelim. Bir örnek daha görelim son olarak. Farz edelim ki döngünün içinde döngü var. Örneğin nasıl? Hemen result diye boş bir liste oluşturalım. List diyelim. Boş bir liste oluşturalım. Result da demiyorum. For i in range sıfırdan ona kadar olmasın. Bu üçe kadar olsun arkadaşlar. sıfır, bir, iki olsun yani. Ben içinde bir döngü daha oluşturacağım. Burada ise for, bunu x yapalım. Bunu da y yapalım. Daha anlaşılır olsun. In range diyorum. Bu da üçe kadar gitsin. Ve print ile de x'i virgül y'yi yazdıralım. Bunları bir parantezin içine daha alıyorum. Daha okunaklı olacak. Tabii ki parantezi alamadım. Bakın arkadaşlar, burada döngü içi döngü çalıştırdık. Bu yani nasıl çalışacak? X ilk olarak sıfır olacak. X sıfır olduğunda y de sıfır olacak ve sıfır sıfır olarak yazdırılacak. Ondan sonra sıfır bir olacak. X hala sıfır. For döngüsü çalışıyor. X sıfır sıfır, X sıfır bir, sıfır iki. Ondan sonra X iki olacak. iki sıfır, iki bir, iki iki diye bu döngü gidecek arkadaşlar. Ben şu an bu şekilde kodumu çalıştırırsam bakın ilk for döngüsü çalışır. İlk for döngüsünün içinde aşağıdaki for döngüsünü tüketene kadar çalışır. Ondan sonra bire geçer. biri tüketene kadar çalışır. Ve bu şekilde bir sonuç elde ederiz. Ben bunu bir de kontrol X diyelim. List diyorum arkadaşlar. Nokta append diyerek gelen sayıları x virgül y diyorum. X virgül y dedim ki daha deminki işlem gibi listenin içine atayabileyim. Ve kodumu bir daha çalıştırdığımda tabii ki yine listeyi yazdırmayı unutmuşum. Hep unutuyorum bunu da. Print ile listeyi ekranda yazdıralım ve kodumuzu çalıştıralım. Bakın dostlar, kapalı parantezlerle başladığı için bir listenin içinde döngüden döngü sonucu elde ettik. Ben bu işlemi tek satırda nasıl yapabilirim? Hemen burayı bir yorum satırı yapalım. Buraya arkadaşlar list diyorum ve kapalı parantezimi açıyorum. Burada birinci döngümü yazacağım. For x in range üç. İkinci döngümü de yanına yazacağım. For y in range, bu da üçe kadardı. Ben iki döngümü bu şekilde yaptım. Ve buradan gelen değerleri x virgül y diyerek listemin içine atıyorum. Fark ettiyseniz yukarıdaki işlemlerin hep aynısını yapıyorum. Sadece append işlemini bu şekilde değerleri vererek listenin içine atamış oluyorum.
Birinci döngümüz, ikinci döngümüz ve döngüden gelen sonuçları da buraya yazdım. Ve ben print ile liste ekranda bir daha yazdırır ve kodumu çalıştırırsam aynı sonuca ulaşmış olabilirim. Hatta ben buradaki koşulları arttırabilirim de for derim. Bir de z olsun. In range diyelim. Bu da üçe kadar gitsin ve buraya bir de z değişkenini tanımlayalım. Kodumuzu bir daha çalıştırırsak bu sefer sıfır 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 diyerek bu döngü hepsini tüketene kadar çalışır arkadaşlar. Döngünün nasıl çalıştığını da umarım anlamışsınızdır. Öncelikle bu sıfır değerini görüyor. Ondan sonra bu da sıfır değerini görüyor. sıfır sıfır sıfır, sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki, sıfır sıfır üç diyor, bunu tüketiyor. Ondan sonra buradakine geliyor. sıfır bir sıfır, sıfır iki sıfır, sıfır üç sıfır gibi bu döngü çalışıyor arkadaşlar. Yani nasıl çalıştığından çok mantığını anlasanız yeterli. Zaten çalıştığında da kodları görebilirsiniz. Bununla beraber list comprehension kavramını da görmüş olduk dostlarım. Bu kavram dediğim gibi for ve while döngülerin alternatifi olarak kullanılıyor genelde. Çoğunlukla kullanılmasa da çok işe yaradığı yerlerde bu işlemleri kullanacağız. Umarım dersimi anlayabilmişsinizdir. Lütfen anlamadığınız yerler olduysa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Eğer videolarımı ve derslerimi beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.